Herkese merhaba. Tarihin Renkleri programı Medipol YouTube sayfasına hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün sizleri 2010 yılına götüreceğim. 2010 yılında spesifik olarak da aslında bir tarih seçmem gerekiyor. O yüzden de 2016 yılını tercih edeceğim. Makyaja fondötenimle başlayacağım. Fondötenimi birazcık şöyle sıkayım. Elime de dağıtsam hiçbir sıkıntı olmaz zaten. 2016 yıllarında o kadar iki zıt akım vardı ki arkadaşlar. Biri no make-up tarzında, diğeri ise de böyle porselen cilt makyajında böyle makyajlar yapılıyordu. Ben bunların tam arasını bulacağım aslında. Süngerimle eşit bir şekilde böyle dağıtacağım. Şu kaşımın ortasına da şöyle. Evet. Cildimi yaptıktan sonra aslında baking de yapabilirim ama ilk önce kaşlarımı yapayım diye düşünüyorum. Bir kaş kalemi alacağım. 2016'nın olmazsa olmazı çünkü doğal görünümlü, kalın. Yani o 90'lardaki o ince kaş modası geride kalıyor. Onun yerine böyle doğal görünümlü, böyle microblading dediğimiz aslında siz hatırlarsınız doğal görünümlü kaşlar modaydı. Ben de o kaşı denemeye çalışacağım. İlk defa yapacağım ama. Kaşımın şurasına, aynı şekilde diğer kaşıma çizgiyi çekiyorum. Evet. Bunu da kaş tarayla dağıtacağım. Doğal görünümlü kaşlar hala da moda gerçi ama insanlar o dönemde daha böyle sert bitişli kaşları seviyordu herhalde. <laughs> Evet. Kaşımız aslında bunu yaptıktan sonra da kapatıcı geçeceğim. Kapatıcım. Çünkü kaşımı daha da böyle bir çerçeve şekline sokmak istiyorum. Sabit kalması için.
Bunu da yine süngerimle dağıtacağım. Şöyle birazcık yanıma alayım ama. Evet. Bunu da aslında bir modelimiz sayesinde popüler oldu diyebilirim. Modelimizin ismi Cara Delevingne. Herkes zaten biliyordur. Onun o kalın kaşları aslında bu kaş modasını ortaya çıkarmış oldu. 2016 yılında aslında birçok akım ortaya çıktı. İşte YouTube videolarında, Instagram videolarında herkes işte bu kalın kaşları eğitici videolar yapıyordu. Bu kaşlardan sonra kapatıcıyla direktman göz altlarımı kapatacağım. Sonra göz makyajına geçeceğim. Tekrar zaten aynı şekilde sizlere onu anlatacağım. Üçgen şeklinde böyle çizeceğiz. Şu an günümüzde ne kadar fondöten çok fazla kullanılmasa da kapatıcı hala kullanılıyor. Şimdi sıra göz makyajına geçelim. Sonra zaten ten makyajıyla da ve rujla da bitireceğim. Göz makyajım için çoğunlukla o dönemlerde bronz tonları, işte gümüş ve altın tonları çok kullanılıyordu. Ben de aslında yani günlük olarak da hem gece hayatında hem de gündüz hayatlarında insanlar bu tonları çok kullanıyordu. Ben de bunun tam böyle ortasını bulacağım. Far paletimin şu turuncu rengini sizlere gösterip hemen dağıtacağım. Şununla yapayım. Ya bunları kullanmasının sebepleri de aslında insanlar çok rahatlık istiyordu. Yani bu her cilt tonuna uygun bir renk tonları olduğu için insanlar hep sürekli bunları kullanıyordu. Yani artık insanlar böyle çok spesifik, abartı şeyleri tabii ki de hala da seviyorlardı ama rahatlığı ön plandaydı diyebiliriz. Kaşıma değdirmeyecek şeklinde, yani böyle kaşımın üzerine şeklinde gelmeyecek şekilde sadece gözümün üstüne böyle sürüyorum. Daha sonra ışıltılı bir farla zaten sabitleyeceğim bunu.
Evet. Turuncu görünüm yarattık. Aynısını diğer gözüme de yapacağım. Onun için birazcık daha şöyle yakınlaşayım. Fazlalık oldu ama onu alırım, sıkıntı değil. Evet. Şimdi de şu ışıltılı farla şu ışıltılı farı aslında karıştırıp yeni bir far elde edeceğim ama yani ikisi de çünkü o dönemlerde çok fazla kullanılıyordu. Ben de öyle yapacağım ve bunu da göz kapaklarımın şu iç kısımlarına sürüyorum. Onları şöyle dağıtıyorum. Aynı şekilde. Evet. Şimdi şuralarımda fazlalıklar oldu. Onu da tekrar bir kapatıcıyla üstünden geçeceğim. Ve sonra en önemli adımlardan birine geçeceğiz sizlerle. Şu kısmı şu kuyruk şeklinde çiziyoruz. Evet. Sıra geldi rimele. Rimel'de şu an 2016 yılında biz her zaman üst kirpiklerimize zaten hep rimelimizi sürüyoruz ama 2016'da hem üst hem de alt kirpiklere sürülüyordu. Bunun sebebi de aslında gözleri daha belirgin hale getirmekti. O yüzden ben de onu deneyeceğim.
Aynamı bir almam gerekiyor. Evet. Aynı şekilde alt kirpiklere de. Evet. Şöyle değil mi? Neyse hallederim ben, silerim, o sıkıntı değil. Bazen böyle aksilikler olabiliyor. <laughs> Olsun. Aynı şekilde bu gözüme de rimelimi sürmeye devam ediyorum. İnsanlar hep ışıltılı bir cilt istiyordu arkadaşlar. Ya bizim şu an zamanında aslında günümüzde clean girl makyajları yapılıyor. 2016 ve işte 2010'larda da bu cilt bakımları olsun, parlak ışıltılı ciltler olsun o zaman da popülerdi.
Peki o dönemde insanlar hangi ünlülerden ilham alıyordu?
O dönemde yani mesela bizim ülkemiz için aslında Duygu Özaslan, Danla Bilic örneğini veririm. Özellikle aslında Danla Bilic'i verebilirim. Çünkü o hem yurt dışındaki akımları ve bu makyaj ürünlerini çok fazla kullanıp denediği için onu verebilirim. Alt kirpiğime de sürüyorum. Evet. Şimdi geldik en önemli yere, kontürleme. Kontürleme 2016 yılında aslında bizim iki tane önemli ismimiz var. Bunlardan size böyle daha başlamadan önce kısaca bir bahsetmek istiyorum. Birincisi de şu anda yapacağım gibi kontürleme tekniği. Bu kontürleme tekniğini bize Kardashian ve Jenner ailesinden Kim Kardashian bize aslında bunu akım haline ve popüler haline getirdi. Bunu yapmasının sebebi aslında bizim cilt hatlarımızın daha belirgin bir şekilde ortaya koymaktı. Hem strobing tekniği vardı hem de kontür tekniği vardı. Strobing tekniği ile kontürleme tekniğinin arasındaki fark aslında aydınlatıcı, highlighter kısmıyla yapıyorduk. Biz şu anda zaten elime aldığım gibi kontürümü elmacık kemiklerime bu şekilde şöyle birazdan yapacağım ama gene de göstereyim. Böyle sürüyorken strobing tekniğinde highlighter'ımızı kaşlarımıza, burnumuza ve göz pınarlarımıza sürerek aydınlık bir görünüm veriyorduk. Ben şimdi kontürümü alıyorum.
Fazlasını atacağım tabii. Çünkü balık gibi dudaklarınızı böyle yaparak şöyle hatlarımı belirginleştireceğim. Önemli olan zaten o elmacık kemiklerinizin poz verdiğinizde belirgin olması arkadaşlar. İnsanlar çünkü selfie o zamanlar moda olduğu için gene hala biz selfie çekiyoruz ama her zaman hatlarının belirgin olmasını istiyordu. Ben çeneme de şöyle hafiften geçeceğim ki belirgin olsun. Bundan sonra baking yapacağım. Baking yapmamın sebebi de aslında pudrayla arasındaki fark baking'in gözeneklerimizi daha sıkı hale getiriyor ve aslında hem fotoğrafta, kadrajda hem de günlük hayatımızda o yağlı, yağlı gibi gözükmesini engelliyor. O yüzden bizim de onu yapmamız gerekiyor. Şöyle, şunu şöyle şuraya dökeyim hatta daha iyi olacak. Hatta benim diğer pudramla da karıştırabilirim bunu aslında. Ama şurada var, onu kullanırım. Bu da çok fazla şu an olmadı ama bir daha alayım. Şöyle çalkalayayım. Olmadı. Olsun. Gözümün şuralarına, burnuma geçeceğim. Bir de bunu ben en iyisi şu pudrayla yapayım. Bununla da daha iyi olur. Pudramı şöyle aldıktan sonra çizgiyi çekeceğim.
Bu daha da işte böyle keskin bir belirti oluyor aslında. Makyajımız aslında yavaş yavaş kendini belli etti. Son adımlardan birinde highlighter olarak yüzümüzü birazcık aydınlatmamız gerekiyor. Onun için de fırçamı alıyorum. Şu zaten en parlak rengi seçmemiz gerekiyor. Ve bunu da elmacık kemiklerime bu şekilde uyguluyorum. İki yakımı da aslında böylelikle de birleştirmiş oldum. Sizin de gördüğünüz üzere. Evet. Burnumun üzerinden de geçeceğim. Hatta onu elimle yapayım. Burnumun tam şöyle ortasına küçük noktayla yardımıyla. O kadar parlak bir cildimiz olması gerekiyor ki. <laughs> Evet. Şimdi sıra geldi son adımımıza, ruj. Rujda da Kim Kardashian ne kadar kontür akımını bize şey yaptıysa da arttırdıysa da bunun kardeşi Kylie Jenner da bize mat likit rujları popüler haline getirdi. Hatta bunu nasıl yaptı diye soracaksınız. Belki biliyorsunuzdur ama ben yine de söyleyeyim. Kendisi bir makyaj, kozmetik markası çıkarıyor, Kylie Cosmetic diye. Burada da makyaj kitlerini aslında tüm sevenlerine duyuruyor ve bunun sayesinde de bütün dünyada da popüler haline geliyor. Onun sayesinde zaten mat likit rujlar çok popülerleşti. Ben de bir tane kalem alacağım. Dudağımı ilk önce çerçeveleyeceğim. Çerçevelemenin sebebi de bu arada dudakları daha olduğundan dolgun ve büyük göstermek. Evet. Bunu birazcık elimle dağıtacağım iz kalmasın diye. Ve mat bir rujumuzu alıyorum. Özellikle bu arada bunu söylemeyi unuttum. O dönemlerde 2016 yıllarında hani biz şu an günümüzde ne kadar çok lip gloss, lip oil'ler falan kullanıyorsak o dönemde de mat likit rujlarda ana renkler vardı. Bunlardan bir tanesi toprak tonları, nude tonlar dediğimiz. Diğeri ise daha çok böyle gül kurusu renkleriydi ama tabii hepsi de yani aslında mat olacaktı. Hani parlak bir dudak istemiyordu hiç kimse. Onun yerine gözlerimiz parlak, dudaklarımız mat olsun diyorlardı. Ben de Nude tonlarda bir ruj alıyorum ve onu süreceğim. Evet. Aslında makyajımız şu an bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde tekrardan yeni dönem makyajlarıyla karşınızda olacağız. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz.